Evet, selamünaleyküm. Şimdi bu kovanımız şöyle bir özelliği vardı. 24-23 Mart'ta 2025 yılında bu kovan doldu 10 petek, 10 çıta olarak. Ben bunu kata çıkmak istemedim. Havalar burada soğuk olduğundan dolayı, bir de kat konusunu daha önce hiç yapmadığımdan dolayı bilmiyorum. Tam da olayı öğreneyim dedim. O nedenle hem de arıları çoğaltmak için ben bunu 23 Mart'ta böldüm. 23 Mart'ta böldükten sonra bu kovan 16 Nisan'da yeniden doldu. Yeniden dolunca ben yine arı arttırmak için bu kovandan böldüm. İstersen bir kovanı göster abi. Şöyle göstereyim. Bu kovanı bir daha böldüm ben 16 Mart'ta. 16 Nisan'da pardon. 16 Nisan'da bu kovanı böldükten sonra bu kovan yeniden doldu. 24 Nisan'da bir daha böldüm bu kovanı. Üçüncü kez. Ve bu kovandan ben diğer kovanlara paket yavru da aldım. Dağıttım. Ve daha sonrasında 3 Mayıs'ta da bu kovanı ben, eski kovandı bu, yeni kovanını aktardım. Yeniden bölüm aldım. Yani bu kovan bu sene maşallah 4 kez bölündü. Bundan yavru alındı. Bir kez paket yavru alındı. Şu anda da bu halde. Teşekkür ederim.